Bu resimde görmüş olduğunuz yazı gibi birçok yazı büyük ihtimal size de WhatsApp durum ve mesajlarından gelmiştir. Bu gecenin Ramazan'ın Kadir Gecesi'ni işaret ettiğini ifade eden bazı yorumları tercih etmişlerdir. Ve bana da soruyorlar, hocam bu konuda ne diyorsunuz? Biz tek bir söz söylüyoruz. Resulullah Aleyhisselam'ın sözlerini. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mübarek sözlerinde, Buhari'nin Leyletül Kadir 3 nolu hadisinde, Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 gününde arayınız buyurduğunu ve yine diğer hadiste Ramazan'ın son 10 gününde tek gecelerde arayın buyurdu ve çeşitli muhaddislerin diğer rivayetlerinde bildiğimiz rivayetleri biliyoruz. Öyleyse Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 günü tekli gecelerde ve ümmetin icma ettiği 27. gecesinde ararız. Şimdi kendinizi şu görüntüye bırakın. Her karşınıza geleni Hızır, her geceyi Kadir kıymetince gayret edin ama asıl Kadir'i Ramazan'ın son 10 günü tekli gecelerden, ümmetim boş bir şeyde ittifak etmez, onların ittifak ettiği geçerlidir dediği, tüm dünyadaki Müslümanların ittifak ettiği nadir günlerden, nadir hadiselerden biri olan 27. gecesinde buluşuncaya kadar.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.